1 litre benzinin 4 liraya kadar fırlaması üzerine Ankara'da enerji yönetimi devreye girdi. Yoğun bir toplantı trafiğinin ardından önceki gece Tüpraş 3-5 kuruşluk indirime gittiğini açıkladı. İndirimi yetersiz bulan tüketici dernekleri ise akaryakıttaki vergi yükünün düşürülmesini istiyor. Maliye yetkilileri akaryakıt fiyatlarını devletin son kez belirlediği 31 Aralık 2004'ten bu yana vergi oranlarında yaklaşık 10 puanlık bir düşüş yaşandığını açıklasa da 1 litre benzinden alınan vergi rakamındaki yükseliş dikkat çekiyor. Akaryakıt fiyatları 31 Aralık 2004'e kadar kamu eliyle belirleniyordu. 1 Ocak 2005'ten itibaren fiyatlar tamamen serbest bırakıldı. Bu tarihten sonra benzin fiyatlarında rekabet beklenirken tam aksine fiyatlarda sürekli yükseliş gözlendi. Yapılan zamların akaryakıt şirketlerinin kar paylarını artırması üzerine yaşandığını ortaya çıkarması üzerine Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu devreye girdi. Üst kurul şirketleri uyardıktan sonra Temmuz 2009'da tavan fiyat uygulaması başlattı. Bu girişim fiyatlarda 20 kuruşluk bir indirim sağladı ancak maliye tavan fiyatın bitmesiyle birlikte akaryakıt ürünlerine 20 kuruşluk vergi artışına gitti ve ucuzluk dönemi sona erdi. Maliyenin aynı yıl sonu tekrar vergi artışına gitmesi üzerine 1 litre benzinin yaklaşık %70'i vergi oldu. Devletin akaryakıt fiyatlarını son kez belirlediği 31 Aralık 2004'te 1 litre benzin 2,29 liradan satılıyordu. Bu rakamın 1,71 lirası vergi olarak alınıyordu. Aynı dönemde verginin litredeki payı %74 seviyesindeydi. 1 Ocak 2005'ten itibaren akaryakıt fiyatlarını özel şirketler belirlemeye başladı. Bu tarihten 5 yıl sonra 10 Aralık 2010'da 1 litre benzin istasyonlarda 3,84 liradan satılmaya başlandı. Verginin payı %64,5'e düşerken özel şirketlere geçtiği 5 yıllık dönemde alınan vergi oranlarında gerileme olurken 1 litrede ödenen vergi tutarında benzinde 0,77 lira, kırsal motorinde 0,62 lira ve LPG'de ise 0,46 lira artış oldu.